Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Arkadaşlarıyla birlikte buluşan yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, en özel karelerini, en yeni paylaşımlarını sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Erkan Meriç izleyicileri ve sevenleri, kanalımda yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.